Gençler merhaba. Bu bir ders olmayacak, bir uyarı şeklinde bir video çekmek istiyorum. ÖSYM'nin son yıllarda dilindeki, tarzındaki değişiklikle ilgili ÖSYM gerek ezberleri yıkmak adına gerek yeni nesil olması açısından soru tarzlarında, soru dillerinde bazı değişiklikler var. Buralardan soru kaçabilmekte. Buraya dikkat çekmek için sınavdan önce küçük bir uyarı yapmak istedim. Öğrencilerimize faydalı olacağını düşünerekten sınavdan önce bir video hazırlamak istedim. Yani soru soruş tarzındaki ya da soru metin kalıbındaki dilde değişiklikler gözlenmekte. Bu değişikliğe dikkat etmeden soruları kaçırdığımız oluyor. Buraya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Piyasada belki göremeyeceğimiz, ilk defa duyacağımız bir dil ile karşılaşabiliriz. Bunu uyarmak için bu videoyu hazırlamış oldum. Mesela iki bin yirmi iki T Y T'de şöyle bir ifade kullanılıyor. Soru metnini okuyayım önce ben. Bir gözlem sırasında açık denizde oluşan dalgaların kıyıya yaklaşırken şekildeki gibi ard arda gelen dalgaların dalga cephelerinin sıklaştığı gözlenmektedir. Şekildeki çizgiler aynı kaynaktan çıkan su dalgalarının dalga cephelerini temsil etmektedir. Buna göre dalga cephelerinin sıklaştığı kıyıya yakın bölgelerdeki dalgaların hangi özellikleri açık denize göre daha küçüktür şeklinde bir soru sorulmuştu. Buradaki dil değişikliği nedir arkadaşlar? Dalga cephesi kavramı. Dalga cephesi kavramını hemen hemen hiçbir kaynakta göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü dalga cephesi kavramını biz fizik dilinde kullanılmayan bir kavram. Bakın kaç yere kullanmış dalga cephesi ve dalga cephesi. Yani bu çok ciddi bir sıkıntı değildi. Ama tarz bakımından hiçbir kitapta görmediğim bir kavram olarak dikkatimi çekti. Bu sorunun yapılmasına engel değil tabii ki. Böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Fakat farklı bir dil geleceğine ben dikkat çekmek isterim. iki bin yirmi iki A Y T'de çıkan bir basit makine ya da tork sorusu vardı arkadaşlar. Evet, bu sorudaki dili, bu sorudaki metni pek çok öğrenci anlayamadığı için yanlış yapıldığını gördüğüm sorulardan birisi. Yukarıda olayın hikayesini anlatmış. Bir öğrencinin makasları varmış. Bu makaslarla şu noktasal telleri kesmek istiyor kısmını atlayarak şuraya gelmek istiyorum. Buna göre Ayşe tutma yerinden var gücüyle düşey doğrultuda kuvvet uygulayarak teli kesmeye çalışırken makasın tek bir bıçağı ile tele uygulanan kuvvetin büyüklüğü aşağıdaki durumların hangisinde en fazla olur? Evet, bakın metin çok uzun. Bu metinden soru kaçıran arkadaşlarımız çok fazla, dikkat edin. Var gücüyle makasa kuvvet uygulamak ne demek arkadaşlar? İşte kaçan cümle burada kaçmış. Yani şuraya bir kuvvet uyguluyoruz diyor. Kuvvet. F kuvveti. Aynı kuvveti şuraya uyguladığımda yine var gücüyle uyguladığım için yani maksimum kuvvetimi uygulamış oluyorum arkadaşlar. Hepsinde F olmuş oluyor. Burada anlamamız gereken buydu.
Var gücüyle düşey doğrultuda kuvvet uygularsam demek ki bütün makaslara eşit kuvvet uyguluyorum sonucunu çıkartmam gerekiyordu. Biraz farklı terimlerle ifade edilmiş ve uzun cümlelerle ifade edildiği için kaçan soru olmuştu. Bu soru biraz uzun bir soru olduğu için gençler, çözümü merak eden arkadaşımız varsa videolarımdan ayrıntılı çözüme bakabilirler. Çözüm kısmına girmeyeceğim yani. Evet, iki bin yirmi bir T Y T'de sorulan bir soru vardı gençler. Oldukça tartışmalara sebep olan sorulardan birisi. Soruda diyor ki penceresi açık olan bir odada bir merceğin odak uzaklığına beyaz düz bir kağıt konulduğunda dışarıdaki ağacın net görüntüsü kağıdın üzerinde şekildeki gibi oluşmaktadır. Evet, buradaki farklı kelime net görüntü kavramı gençler. Bunu aldım ben. Kağıt ile K noktası ve K L M noktaları arası uzaklıklar şekildeki gibi birbirine eşit ve merceğin odak uzaklığı F kadardır. Şekildeki mercekle özdeş olan ikinci bir merceği şekildeki beyaz kağıdı K L M N noktalarından uygun olanlara yerleştirerek kağıt üzerinde ağacın düz ve önceki ile aynı büyüklükte ve net bir görüntüsünün elde edilmesi istenmektedir. Yine net görüntü kavramı yine karşımıza bir kere daha çıktı. Yani dikkatle okunması ve çözümlenmesi gereken metinlerden birisi olmuş. Buna göre şekildeki merceğin konumunun sabit kalması koşuluyla ikinci mercek ve kağıt şekildeki noktalardan hangilerine yerleştirilmelidir diye sorulmuştu. Bunun küçük bir çözümünü yapacağım gençler. Çözüme geçmeden önce işte net görüntü kavramı gençler. Biz daha önce cismin görüntüsünün oluşmasından bahsediyorduk. Burada net bir görüntüden bahsediyor. Bir perde koyuyor. Perde üzerinde net görüntü elde edilmesi kavramından bahsediyor. Buna pek çok eğitimci ve öğrenci itiraz etti. Hatta Ö S Y M'ye dilekçe verilen sorulardan birisi oldu arkadaşlar. Bana göre de iptal olması gereken sorulardan birisiydi. Bir cismin odak noktasına görüntüsünün oluşabilmesi için cismin sonsuza konulması gerekiyordu. Müfredat gereği biz bunu bu şekilde anlatıyoruz ve böyle biliyoruz zaten. Fakat soruda ağaç sonsuzda olmadığı halde merceğin önüne konulmuş ve odakta görüntüsü oluşmuş. Ama tuzak gibi burada net bir görüntüden bahsetmekte. Net görüntü oluşuyor demekte. Ö T S hesap edilmeden sorulmuş sorulardan birisi diye düşünüyorum. Burada farklı bir tarz olarak da ekran konulmuş. Ekran üzerinde net bir görüntü oluşması istenmiş. Tabii şu mümkündür gençler. Bir ağacın merceğin odak noktasında bir görüntüsü oluşabilir. Yani anlaşılabilir bir görüntüsü oluşabilir. Yani net bir görüntü derken ne anlamamız gerekiyor? Bu da garip. Yani net görüntü yaklaşık bir görüntüdür. Soruyu buradan kurtarmaya çalışmışlar. Yani bu ifadeyi ondan dolayı kullanmışlar anladığım kadarıyla. Ama dediğim gibi müfredatta kullandığımız bir ifade tarzı olmadığı için kafa karışıklığına sebep olan sorulardan birisiydi. Bence güzel sorulmayan sorulardan birisiydi. Biz bu kısma takılmadan sınav esnasındaki öğrenci psikolojisiyle şöyle düşünsek güzel olacaktı. Bu cismi buraya koymuşuz. Burada bir görüntüsü var. Cismin nerede olduğu beni ilgilendirmiyor kısacası.
Bu merceğin konumu sabit kalacak. Yerini değiştirmiyorum. İkinci bir mercek konulacak. Görüntünün oluştuğu yere kağıt konulacak. Ve görüntünün düz oluşmasını istiyoruz arkadaşlar. O zaman diyorum ki şurada bir cisim varsa, ben öyle düşünüyorum artık. Bu cismin düz bir görüntüsünü elde etmek istiyorum ben. Yani şu kısım bizi artık ilgilendirmiyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şurada bir cisim var gibi düşünelim. Çünkü ikinci bir mercek olayın içerisine girdi. Buradaki cismin görüntüsünü istiyorum. Aynı boyda ve düz istiyorum. Ters görüntüyü düz hale getirmek ve aynı boyda hale getirmek merceğin iki F'ine konularak mümkündü. Yani şu kısma ben mercek koyarsam, şu görüntünün yani cismin olduğu yere iki F'ine bir mercek koyarsam iki F'teki cismin görüntüsü ters ve yine iki F'de oluşurdu. Yani şu kısımda oluşacak gençler. Ters ağacın görüntüsünü ters hale getirdiğim zaman düz olmuş oldu. Şöyle düz görüntü elde ettim. Soruda sadece buraya odaklansak soruyu çözebilirdik. Buraya odaklanamayan öğrencilerimiz maalesef soruyu boş bırakmış ya da yanlış çözmüşlerdir. Yani diyoruz ki mercek L'ye konulmalı. Onun görüntüsünü oluşturduğu yere de kağıt koyacaksak o da N'ye konulmalıdır. Doğru cevap D şıkkı olacaktı. Tekrar dediğim gibi bence Ö S M'nin en garip sorduğu sorulardan birisiydi. Bana göre iptal olması gereken sorulardan birisiydi. iki bin yirmi iki T Y T'de sorulmuş başka bir soru. Metni okuyalım bakalım. Bir alışveriş merkezinde doğrultuları şekildeki gibi birbirine paralel K ve L yürüyen merdivenleri bulunmaktadır. İki tane yürüyen merdiven varmış. Ali ve arkasında bulunan başka bir kişi K merdiveni ile yukarı doğru çıkmaktadırlar. Bu sırada Ali üzerinde bulunan L merdiveninin düzlem ayna görevi gören yansıtıcı alt yüzeyine doğru bakmaktadır. Evet, bu cümle de oldukça uzun bir cümle. Yani şu merdivenin alt yüzeyi yansıtıcı bir ayna şeklindeymiş. Onu demek istemiş bize. Ve Ali oraya bakıyormuş. Ali noktasal kabul eden gözleriyle L merdivenin yansıtıcı yüzeyine bakarak önce arkasından gelen kişiyi ve daha sonra kendisini görebilmesi için sırasıyla şekildeki yönlerden hangilerine doğru bakmalıdır. Burada genelde şunu gördüm. E, takılan arkadaşlar şuna takılmışlar. Ya merdiven hareketli. Merdiven hareketli ise önce sonra gibi kavramlarına takılmışlar. Tabii şunu söylemek lazım. Burada ciddi bir hata yok arkadaşlar. Sadece cümle biraz uzun ve e, algılanması zor bir cümle olduğu için bu soruyu göstermiş oldum ben. Merdiven yürüyen merdiven ama bakma olayı anlık bir olaydır arkadaşlar. Yani saniye bile sürmez yani. Ya bunu durgunmuş gibi düşünerekten soruyu çözmemiz en mantıklıydı. Yani hareket ediyor ama üstteki de hareket ediyor, alttaki de hareket ediyor, çocuk da hareket ediyor. Herkes aynı anda aynı hızla hareket ettiği için durgun olmaları ile hareketli olmaları arasında aslında bir fark yok. Yani Ali kendisini görebilmesi için tam karşıya dik olarak bakması gerekiyor. Arkasındakini görebilmesi için arkasındakiyle kendisi arasında orta noktaya bir ışın göndermemiz gerekiyor. Yani şu şekilde şu noktaya bakması gerekiyordu.
Aslında çözüme baktığınız zaman hiç de zorlanmayacağımız sorulardan birisi. Fakat soru metninde kaybolan arkadaşlarımız için zor sorulardan birisi olmuş. Ali kendisi için ikiye bakmalıydı. Arkasındaki kişi için bire bakmalıydı diyoruz. Yani cümleler arasında kendimizi kaybetmeyelim. Cümleler arasında yok olmayalım. Soruyu sade bir şekilde algılamaya çalışalım gençler. Benim tavsiyem. Ve şöyle bir hataya da düşmeyelim. Bu soruda kesin bir şey var, kesin bir ters bir şey var gibi kendimizi şartlandırmayalım arkadaşlar. Soru aslında sade bir soru. Çok karmaşık bir soru değil. Fakat kesin bir terslik var, kesin kıl bir soru falan gibi düşünen arkadaşlarımızın kaybettiği sorulardan birisi oldu maalesef. Yani yeniliklere hazır bir şekilde girin. İlle de bildiğimiz tam motomot aynı cümle olacak, aynı tarz soru olacak diye bir şey beklemeyin. Ve aşırı zor bir şey beklemeyin. Aslında normal sorular dilini değiştirebiliyorlar, şeklini değiştirebiliyorlar. Ama karşımıza çıkan fizik yine aynı fizik. Newton yasaları yine aynı Newton yasası. Değişmedi arkadaşlar. Arşimet iki bin üç yüz yıldan beri aynı Arşimet, aynı Arşimet yasası. Hatta ben şöyle bir video çekmiştim. İzleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. ÖSYM'nin vazgeçemediği soru tarzları diye video çekmiştim. Orada ısı sıcaklık konusunda bir yere değinmiştim. Geçen seneki çıkan ısı sıcaklık sorusu bin dokuz yüz seksen ikide çıkan ısı sıcaklık sorusuyla çok benzer. İzleyen arkadaşlar görmüştür bunu. Yorumlara hatta yazdılar bunu. Yani seksen iki yılında çıkanla iki bin yirmi üç yılında çıkan sorunu, soru neredeyse birebir aynı. Öyle uçuk kaçık yeni nesil diye çok anormal bir şeyler beklemeyin. Sadece soruyu sakin bir şekilde algılayın. Sakin bir şekilde çözmeye çalışın. Aslında bildiğiniz şeyler olduğunu bilerek soruya yaklaşın. Evet, son bir cümle olarak da şunu diyeyim. Yani soğukkanlılığını koruyan arkadaşlarımızın sınavda bildiği bilgilerle çok rahat sorular yapacağını düşünüyorum. Sorulara öyle yaklaşmanızı da umaraktan şimdiden başarılar diliyorum. Güzel bir sonuç almanızı umuyorum.